Gözünüzün iffetini muhafaza edin dedim. Biraz daha yükselttim çıtayı. Kulağınızın da iffetini muhafaza edin dedim. Neden? Göz ve kulak kalbin iffetini muhafaza eder. Kalbin iffetini muhafaza etmek için gözün ve kulağın iffetini muhafaza etmek lazım. Oradan giriyor. Semi, basar ve fuat. Hep bu üçlüyü söylüyor. Kitab-ı Mübin. Semi, basir ve fuat bu. Ashab-ı Güzin içerisinde, şimdi izabi konuşacağım. Ashab-ı Güzin içerisinde hiç sağır yok. Ama var. Ama sağır yok. Niye? Çünkü hitabı kulaktan alacaklar. Bu da bize çok mühim bir şey söylüyor. Aman kulağın iffeti, gözün iffeti, kalbin iffeti, bu üçlü. Temiz şeyler girsin inşallah.